Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Malaga pastası tarifi. Öncelikle üç tane yumurtayı kabıma alıyorum. Karıştırma kabıma. bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve çırpıyorum. Şekerin eridiğinden emin olana kadar çırpma işlemi devam ediyor. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir parmak eksik. Yarım su bardağı süt. Sıvı malzemeleri karıştırıyorum. Oh. Un ilavesi yaptım. Unumuzu, kakaomuzu, e, kabartma tozunu eliyoruz arkadaşlar. E, iki buçuk yemek kaşığı kakao ilavesi yapıyorum. Şöyle yeterli. iki yemek kaşığı da nişasta ve eliyorum. Ve çırpma işlemi devam ediyoruz. Kıvamına bakıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı un ilavesi yaptım. E, gerekirse tekrar da un ilavesi yapmam gerekiyor. Borcamımı yağladım. Kekimi arkadaşlar borcama ilave ediyorum. Kekim önceden ısınmış yüz yetmiş derece fırında kontrollü olarak kürdan testiyle pişiyor. Kekimiz fırında pişerken arkadaşlar biz de pastamızın çikolata sosunu hazırlıyoruz. E, çikolata sosu için iki yüz miligram e, kremayı e, ocakta ısıtıyorum. Kaynatmıyoruz. Kremamızı arkadaşlar ocakta ısıttık. E, bitter çikolata ilavesi yapıyorum kremamın içine. Çikolatanın arkadaşlar gramajı altmış gramdı. E, otuz kırk grama yakın evde sütlü çikolata vardı. Onu ilave yaptım. Ve çikolatalarımızı eritiyoruz. Çikolatalı kremalı karışımı arkadaşlar buzdolabına kaldırıyoruz. Eridikten sonra arada e, karıştırarak e, kıvam almasını sağlıyoruz.
Kekimizin kremasını hazırlıyoruz. Bir su bardağı toz şeker, un ve nişasta, iki yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı nişasta. Karıştırıyorum şöyle. Ve sütümü ilave ediyorum. Bir yumurta sarısı. Tenceremi ocağa alıyorum. Muhallebimi göz göz olana kadar arkadaşlar pişiriyorum karıştırarak. Pastamın kremasını arkadaşlar pişirdim. Kıvamı şekilde. Kremayı pişirdim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Ve tereyağını eritiyorum. Kremamın arkadaşlar ilk sıcağı çıktıktan sonra bir paket krem şanti ilave ediyorum. Mikserle üç dört dakika çırpıyorum. Kekim pişti arkadaşlar. Odasına geldi. Soğuyan keki birkaç yerinden e, kürdanla deliyorum. Fırından arkadaşlar e, kürdan testiyle alın kekinizi muhakkak. Pişip pişmediğinden emin olun. Ve kekimi sütle ıslatıyorum. Her yerine gelecek şekilde. Yeterli geldi. Kremamı döktüm arkadaşlar kekimin üzerine. Ve şimdi eşit şekilde yayıyorum üzerine. Kekin üzerine arkadaşlar kremayı yerleştirdim. Muz dilimlerini dizdim. Ve eritmiş olduğum e, çikolatayı ilave ediyorum. Poşetin ucunu kestim arkadaşlar. Dekor amaçlı çikolata dökmek istiyorum.
Pastam hazır arkadaşlar. Üzerini Antep fıstığıyla süsledim. E, ister ceviz, ister fındık fark etmez. Hindistan cevizi arzunuza kalmış. üç dört saat buzdolabında dinlendiriyorum. Daha sonra servise hazır. Pastamı buzdolabında dinlendirdim ve servise hazır. Pastamın görüntüsü. Pastamın kıvamına bakmak istiyorum. Şöyle. Gayet keki yumuşak ve güzel kreması. Deneyeceklere kolay gelsin.